Herkese merhabalar. Kızlar, bugün günlerden salı ve saat şu an 2. Hakan sabahtan işleri başlamadan markete gitti. Birkaç eksiğimiz vardı. Onları aldı. Balkondalardı 3-4 saattir. Şimdi getirdim içeri. Yavaş yavaş yerleştiririm artık. O ıslak mendil, böyle bir tane antibakteriyel ıslak mendil var. Hani kolay silinecek şeyleri onunla siliyorum. Ya da böyle kutu gibi bir şeyse direkt musluğun altında güzelce yıkıyorum. Neyse, onları göstereyim dedim. Bu arada kahvaltımızı falan yaptık tabii ki. İşlerimi falan da hallettim. Evlerimi toparladım. Şimdi ben de çalışmaya başlayacağım. Onun öncesinde size Hakan'ın aldıklarını göstereyim hemen. BİM'e güllaç gelmiş. Benim çok sevdiğimi biliyor Hakan. Almış bir tane. Bugün yapar mıyım bilmiyorum ama evde kalsın. Bu eldiveni taktığım zaman da direkt ben kaşınmaya başlıyorum. Yani yüzüm falan kaşınıyor. Hani eldivenin de elinizi yüzünüze değdiğiniz zaman hiçbir maksadı kalmıyor taktığınızın. Böyle bir tane Avşar'ın sodasından almış. Karadutlu ve frenk üzümlü. Bunu da biz Defne ile seviyoruz. Ya böyle sürekli artık havalar da ısınmaya başladı ya, sürekli böyle içecek istiyor canımız. Özellikle bir de geç saate kadar oturuyoruz. İşte mısır patlatıyoruz, işte cips yiyoruz falan maalesef. Şöyle bir tane altılı 7 gün almış. Şöyle bir tane süt almış. Şöyle 6 tane de kendine kola almış. Şöyle paket ceviz almış. Şöyle bir tane sakız almış. Yine bir tane daha süt. Ve tabii ki yine kaşar peyniri. Sanıyorum bu karantina döneminde aylık 2 kilodan fazla kaşar tüketiyor olabiliriz. Hani normalde biz bundan 2 tane alıyorduk. Zaten normal ayda 2 kilo tüketiyormuşuz. Bilmiyorum, inanılmaz fazla kaşar tüketiyoruz. Bu da çok iyi bir şey mi acaba? Hani kaşar için kalan peynirlerden yapılıyor <laughs> falan gibi böyle özellikle şehir efsaneleri var ama bilmiyorum. Şöyle bir tane Binvezir'in peynirinden almış. Bir tane vişne suyu, bir tane de şeftali suyu almış. Şöyle Emin'in dilimli sucuğundan almış. Yine 2 paket Türk kahvesi. Karbonat. Kırmızı pul biber. Bir de kırmızı acı toz biber almış. Alışverişi aldıkları bu kadar. Ha, bir tane de çamaşır suyu almış. Tabii ki. Çamaşır suyu neredeyse gerçekten içiyoruz ya. <laughs> Tövbe tövbe. Bir tane de Defne'ye soru bankası almış. Şimdi fişte gördüm onu. Defne aldı onu. Aferin.
Harika çözerim.
Aferin benim güzel kızıma. Güzelce çöz onu.
Sonra bu alışveriş 168 lira tutmuş arkadaşlar. Hayatın pahalılığı diyoruz <laughs> yine her alışveriş videosunda olduğu gibi. Şimdi ben biraz çalışacağım. Sonra da hafiften de karnımız acıktı. Hani şöyle bir öğle yemeği tarzında aperatif bir şeyler hazırlarım. Evet, ben de acıktım. Bu alışveriş videosundan sonra ben oraları yerleştirdim. Sonra biraz içeriye uzanayım dedim. Uzanmışım ve birazcık uyumuşum. Biraz iyi geldi aslında ama şimdi kalkıp yemek yapmam lazım. Yani ne yapacağım belli kafamda, o yüzden sıkıntı yok. Kuru fasulye çıkardım buzluktan. Pilav yapacağım yanına. Bir de salata yaparız herhalde. Turşumuz yok değil mi?
Alırım ben sigara almayı.
Tamam. Bir de turşu olur.
Koymuşum.
Yeter, Allah'a şükürler olsun. Allah olmayanlara da versin. Hava inanılmaz güzel. O kadar ılık ki cam açık ve asla soğukluk gelmiyor. Kaloriferleri yakmıyorlar zaten. Evet, soğuk. Nisan'ın kaçı oldu? Ortasındayız yani. Daha artık normal. Ya ben bu orkidelerimi dikmiştim ya. Şurada. Hani bu K2'mine işte yavru orkideleri ayırmıştım. Bir tek tutan bu galiba. Yani yaprağı canlı olan tek sanırım bu. Şunlar sanki böyle gidiyor gibi. Bilemedim artık. Neyse ben yemeğimi yapayım. Yani muhtemelen göstermem çünkü kuru fasulye pilav yapacağım. Piştikten sonra gösteririm. Yemeklerimizi falan yedik. Yemekten sonra bana bir enerji geldi. Ve şu girişteki beyaz dolabım var ya, eski evimde mutfağımda olan ama buraya geldiğim zaman buraya girişe taktırdığım dolap. İnanılmaz karışıktı. Burası benim hem erzak dolabım hem de böyle fazlalık olarak mutfağıma sığmayan işte tabakları, saklama kaplarını falan koyduğum bir dolap. Elim ayağım gerçekten bu olmasa <laughs> ne yaparım bilmiyorum. Onu çok güzel temizledim. Yani bayağı bir karışıktı. Dolap aslında çok büyük ama çok içi dağıldığı için hani normalde alması gerekenden çok daha az bir şey almış ve biz bayağı onu toparladık. Hakan da yardımcı oldu sağ olsun üst taraflara.
Şimdi onu göstereceğim size. Dediğim gibi hani bunları toparlarken çekmedim ama keşke öncesini çekseydim ve sonrasını gösterseydim. Onu çok seviyorum ben. Ama neyse, şimdi sonrasını göstereyim. Düzenli bir şey göstermek de güzel oluyor. Onu da seviyorum. Eminim siz de seviyorsunuzdur böyle bir şeyleri düzenli ve temiz görmeyi. Göstereyim hemen. Şöyle dışını göstereyim. Sildim böyle baştan sona tertemiz. Bu arada burası böyle şöyle açmalı bir kapağı vardı buranın ama şuradan maalesef kırıldı. İşte eski mutfağımdayken burayı ekmeklik olarak yapmıştım. Bir tarafta ekmek sepeti gibi bir şeyim vardı. Burada da sofra bezim, işte bütün plastik her şeyim buradaydı. Şöyle alttan başlayayım. Şimdi bu taraf, yani alt tarafı, alt taraftaki iki yer benim bakliyat dolabım. Şöyle göstereyim. Çok da güzel. Gerçekten temizledim ve sığdırabildiğim <laughs> kadar sığdırdım. Böyle burada unum, patates soğanım, yine un, çay falan burada büyük paketler. Sonra burada işte bulgurum, makarnam, diğer bakliyatlarım nohuttur, pirinçtir. Yani içeride elimin altında olan dolapta kavanoz halinde bunlar. Burada yedekli paketleri var. Az önce buradaki dolaba baktık. Şimdi onun yanında da yine şöyle, aslında bunlar tek kapaklı ama birbirine Çınar ellemesin diye böyle taktığımız için. Şu üst tarafta kek malzemelerim var. Bir tane uzun kalıbım var, oraya sığmadı. Onu şu yandaki alt tarafa koydum. Burada işte birkaç plastik var. Burada da büyük kavanozlarım var. Diğer bütün litrelik ve yarım litrelik kavanozların hepsini balkondaki dolaba yerleştirdim. Burada Çınar'ın birkaç böyle kartondan oyuncakları var diyeyim. Sonra burada yine kullanmadığımız böyle çok eskiden işte <laughs> biliyorsunuz şu kristalleri falan.
Efendim Feyza.
Böyle bardaklar var.
Abi tamam. Yani bunu yapıyorsan yapacak bir şey yok.
Burada Defne'nin her gördüğünde kendine almaktan alıkoyamadığı termos <laughs> koleksiyonumuz var.
Eline sağlık. O zaman arkadaşlar şey yapıp sana bilgisini veririm.
Bizim ilaçlarımız var. Orayı çok böyle şey göstermeyeyim. Şöyle uzaktan göstereyim. Burada çaydanlık ve yine burada bir plastik ordusu var.
Yok abi, pazartesi falan gelir o.
Sonra bu yandaki, yani şu boşluğun üzerindeki yere bakıyorum.
Yoksa yardımcı olurdum ben sana da şeyde olsam
Burada da yine fazlalık borcamlarım vardı.
Yok abi, şeyler
Onları koydum. Sonra bu yukarıda
Neyse, ben bulursam yarın yeter büyük ihtimalle ben şöyle bir saat falan olmadı şey yaparım.
şöyle göstereyim. Yine fazlalık plastikler var.
Ben sana bilgilerini, tamam mı? Haber veririm ben sana.
Şu benim günlük aldığım ilaç kutum, yani ilaç cüzdanım diyeyim. Bu hep benim yanımda duruyor. Şu anda ama çantam evde olduğu için ve evde olduğum için bu dolabın içinde saklıyorum. Bir de üstte saklıyorum. Burada da yemek takımımdan kalan böyle, yani kalan dediğim kullanmadığım, sürekli kullanmadığım Parçalar var. Burada da borcamlar var. Yani ciddi anlamda şöyle dediğim gibi hani bu böyle ip gibi dümdüz olamıyor maalesef. O zaman büyüklüğünün hiçbir anlamı kalmıyor. Böyle üst üste koyup yer kazanmak amaçlı ve böyle mesela şunlar sürekli elimin altında olacak şeyler. Bunlar kullandığım şeyler. O yüzden bunları buraya koydum ve bu şekilde tutuyorum. Şurada bir tane o plastik olan ıslak mendil yer için, yer silme için hemen bir şey olduğu zaman alıp oradan siliyorum. O zaten önceden de oradaydı. Şu kek kalıbının fanusun üstü. Altını şu anda servis tabağı olarak kullanıyorum içeride. Böyle işte. Yani bu şekilde gerçekten temiz oldu. İçim rahatladı. Hazır evdeyken böyle 2 gün önce bayağı güzel dipli köşeli bir temizlik yaptım. Camlarımı falan da sildim. Hani tabii ki gün içinde evi yine süpürüyorum ediyorum ama bu dolapların temizliği bayağı bir uğraştırıyor. Yarın da mutfağımı temizleyeceğim mesela. Bu işte mutfaktan boşalttığım dolapları böyle dolduracağım işte yani böyle çok üst üste olan şeyler var. Onları ayarlamaya çalışacağım. Hani evdeyken bari bunları değerlendireyim diyorum. Bir de aklımda olan ve yaptığım zaman gerçekten çok rahatlayacağım, içimin çok rahatlayacağı ayakkabı dolaplarım var. Bir buradaki hani küçük beyaz dolabım var, mutfaktakiyle aynı olan. Bir de hani buraya taşındığım zaman küçük tuvaleti yine eski evimdeki ayakkabı dolabımı oraya bir şekilde monte ettirmiştik. Öyle bakalım yani bu dolap da bayağı aklımdaydı. O da iyi oldu, rahatladım. Bir de dediğim gibi ayakkabı dolaplarımı yaparsam, bir de mutfağımı <laughs> yaparsam bitti zaten, iş kalmadı. Neyse bakalım. Akşama doğru Hakan şoka gitmişti. Şoktan aldıklarımı da göstereyim. Sonra da artık videomu yavaş yavaş kapatayım. Şöyle aktüel ürünlerde bir tane acı varmış. Ondan almış. Şu şekilde tabaklar gelmiş. Servis tabağı, sunum tabağı gibi. Ondan almış Hakan 2 tane. Seveceğimi düşünerek. Dedim ki nasıl da bildin. Şöyle 2 tane bundan almış. Böyle göstereyim. Parex'in Japon yapıştırıcısını almış. Filiz makarna almış bir tane. Calve'nin ketçabını ve mayonezini almış. Burada da köfte harcı varmış. Yani bunlar aslında kaç saattir balkonda ama yine de insan rahat edemiyor. Böyle rahatça tutamıyorum. Yine şöyle Parex'in bir tane çift taraflı bantını almış.
Bir tane daha makarna çıktı. Aslında makarnamız da vardı ama neyse, cumartesi pazar sokağa çıkma yasağı var ya. İyi oluyor aslında böyle gittikçe hani bir şeyleri stoklamak. Stok değil de hani ihtiyacımız olan şeyin elimizin altında olması diyelim. Fairy'nin bir tane tabletini almış. 65'liymiş bu. Daha önce söylemişimdir sanıyorum. Benim makinem ne Finish ne Pril kesinlikle asla güzel yıkamıyor. Bu Fairy'nin klasiğinde bile iyi yıkamadığını onu alarak tecrübe ettim maalesef. Çünkü o bundan bir tık daha ucuz ve BİM'e gelmişti galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı uygun bir fiyata almıştım. Ama bu da Fairy, ne fark eder ki dedim ama yok yani hani bunun performansını kesinlikle vermiyor. Ama yine hani Finish'e ve Pril'e göre o da yine fena değil ama bu gerçekten çok çok güzel yıkıyor. Şöyle iki tane Çınar'a şemsiye çikolata almış. Çınar bunu çok seviyor. Arada alıyoruz. Şöyle Vernel'in ikili yumuşatıcısını almış bir de. Aldıkları bu kadar. Şimdi bunları da yerleştireyim. Dediğim gibi sonra da videomu kapatayım artık ben burada. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.